Umut dolaşım.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Bu pik seçme şeyi neye göre belirleniyor?
Kaleye yasaklıyorum.
E, kaleye yasaklama ya.
Yasaklamıyorum. Ne yasaklayayım?
Kanka Melisa'yı yasaklayabilirsin.
Hı hı.
Melisa.
Melisa.
Saniye diyor. Bir dakika Melisa'yı bulacağım ben.
Melisa A D C'nin içinden geçiyor.
Banlıyorum.
Tamam.
Hı.
You don't know the power of the dark side.
Ben şu Raymond muydu ya?
Yer vereyim mi Orman? Kaleye veriyorum.
Ay ben neden yer veremiyorum?
Umut sana veriyorum.
Kanki heh, veriyoruz.
Bu kuyruk kapışmak için can atıyor.
Beni hiçbir şey engelleyemez. Ne ailem ne de kader.
<clears throat> Aurora mı alsam ki ya?
Umut bir yolunu bulur. En çaresiz anlarda bile.
Tüm iblislerin ebedi kabusu olacağım.
Kanki Adoro aslında tek atıyor değil mi o?
Ne? Aurora mı?
Edora. Aynen.
Hayır. Eudora farklı, Aurora farklı.
Ha ben Edora'dan bahsediyorum.
Hanabi, Sancho.
Eudora tek atıyor da ben Eudora'yı sevmiyorum ya.
Tamam.
Ama güzel karakter.
Ben de seviyorum.
Yine Hanabi mi aldılar?
Benim öpücüğüm sana ölümsüzlük verir. Ya da ölüm.
Aurora alacağım ya.
Bir kar tanesi kadar geçici, bir buzul kadar ebedi.
Hadi bakalım. Hmm, Argus ve Alice bence.
Argus'a mantıklı oynayacağız. Ultisini açtı mı kaçacağız. Yakalayacağız geri.
Hadi bakalım.
Hane botta şu an. Gel.
Lan bir saniye lan, hadi lan. Amına kodumu. Oh.
Allah.
Bir seviye daha yükseleyim.
Aşağısı Şampiyonlar Ligi.
Halledeceğim.
Hadi alalım.
Aşağısı Şampiyonlar Ligi. Çok iyi.
Gel kanka geri gel.
Lan lan. Karşılık vermişler.
Tamam.
Lan amına kodum.
Geleceğim fight'a. Aa dur, kalabalık. O- Otun içi dolu.
Çok iyi. Aşağıya bir
Mia gel böceğini al.
destek atmak. Kan kaplumbağa. Hem de şu aşağıya bir destek atalım.
Ben geliyorum yardıma. Ultisini kullandı mı?
Kullandı galiba ya.
Argus mu?
Kullanmadı da. Kullanmadı. Yeni açıldı.
Kullanmadı mı? Tamam.
Amına kodumun çocuğu nereye gidiyor?
<clears throat> Kanka Gus gel. Kaplumbağa. Gel gel alırız.
Çok iyi.
Hı?
Alacağım.
Ulan Hanabi. Ulan Hanabi.
Şunun böceğini de Allah kahretsin.
Hanabi var ya. Ah.
Halledeceğiz kanka. Hanabi'yi de halledeceğiz.
Alice var ya iki saniye daha geç gelseydi alıyordum ben onu da. Helal.
Onu da alırsınız.
Yani can kalmadı.
Allah.
Helal.
Fatih ondan kaç.
Lan Mia tek kaldı ya. Mia geri çekil.
Kaçamadım lan, tuttu amına koyayım. Ultim de tuttu hem de.
Orayı toplar ya Gusion.
Güzel. Hadi.
Buz kasıldı ya.
Oğlum onu da alırım. Neyse.
Alırsın.
Ya tutmuyor ya.
Helal. Kaç kaç kaç.
Ne tutuyorsun?
Argus ultisini kullandı mı kanka?
Kullanmadı da.
Ama ku- kuleden çıkmıyor ki zaten o.
Aynen ya.
Ortaya gelmişler. Hı. Kaplumbağaya mı gidiyorsunuz?
Mia şu Hanabi bir çıksa
Güzel. Lan nasıl bana vuruyor amına koyayım kulesi.
Gusion'a yardım.
Aşağı aşağı aşağı.
Versin kanka.
Kanka Gus nereye gittin? Ah be cana bak. <clears throat> Kanka ultisiz de alırdın onu ya. Cana bak Allah'ım kafayı yersin.
Çık kuleden, çık kuleden.
Hmm. Nihan abi sende büyük ihtimal ha. Kesin aldım.
Çok iyi be.
Eyvallah. <clears throat> Kaleyi seviyorum ya.
Güzel karakter.
Aynen ama güzel oynaman lazım işte, mantıklı oyuncu.
Lan!
Sağında otta.
Yukarısı.
Sikeyim ananı ya.
Kaçabilecek mi?
Yetişmeye çalışıyorum, yetişemem.
Kaçamam lan. Oğlum canın ya çıldıracağım, şöyle kılıklı kaçıyorlar, ölüyorum ya sonra. Alırsınız.
Şerefsiz ya. Ultisine yakalandık ya.
Neyse biri öldü en azından.
Hanabi şey aldım, Hanabi aldım da.
Kanka Goose Fight'a gelmen lazım.
Faruk aldı. Helal olsun. Alucard alabiliriz istersen Gus.
Zaten zaten ultiyi kullandı ya.
Aynen. Ben bir yere çıkıyorum.
Var bu yüzünden oyundan sıkıldım ya.
Gerçekten.
Kerem ya.
Lo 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 lo. Ya ipne.
Biliyor musun?
Kaçar.
Evet.
Ya teksin şu an kankam orada.
Sanki şeyin oraya geldim de.
İyi yaptın.
Lan cana bak ya, şu Alice var ya.
La canı harbi kaçtığı cana sokayım ya. İkidir aynı canla kaçıyor biliyor musun?
Ne zıkkımsa.
Alırsın bak onu.
<clears throat>
Ya.
Helal.
Tam dolu sandım ya.
Bu oyundan adam ya.
Hadi ortaya. Ay, kaç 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 kaç. Ee, Lord var mı? Yok. Neredeler?
Oha lan.
Alucard'ın karşı cana bak yine ya.
Lan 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 lan. Bu sefer öleceğim.
Abi Alucard bin yüz K vurmuş. Alici bin beş yüz K vurmuş.
Abi toplu oynayalım lütfen. Toplu.
Bir ana önünde bekle. Yardım edeceğim.
Yani güzel.
Bence Lord yapalım.
Verem adam
Aşağı kule gidiyor.
Hadi gir Lord'a.
Ben bir de açabilirseniz süper olur aslında da. Helal be.
ya. Gelmiyor ki yenge. Bu da yok.
Ya siktir git amına kodumun çocuğu.
<clears throat>
Öldür artık.
なめんじゃねえぞ。気味が悪いぜ、お前。
Böyle bir şey yaptım ki.
やるじゃん。気味が悪い、お前。
Niye teksin? Arkanda hep var.
Seni büyük ihtimal sıkıştırırlar Fatih.
なめんじゃねえぞ。
Toplu Gusta gelsin de toplu girelim fight'a. Bence bir lord daha yapalım. Öyle mi girelim ki? Ya Allah'ım beni niye atıyorsun kanki? Kuleye vuracağım beni atıyorsun ya.
Yerine at garip.